Herkese merhaba. Bugün en çok paylaştığım meme tümöründen bahsedeceğim. Kedilerde meme tümörü nadir olmakla beraber en sık karşılaşılan tümörlerden de birisidir aslında. Şimdi bakalım bizim tatlı 12 yaşındaki şekerimizin nerede meme tümörü var? Aslında çok kolay görülüyor. Bakın tam meme lobunun üzerinde oynayan bir kitle var. Şu şekilde tam meme lobuyla beraber hissedebiliyorsunuz. Oldukça yüzeysel. Kedilerde meme tümörü maalesef %70-%80 oranında kötü huyludur. Erken teşhis çok önemli. Aslında en böyle küçücük bir şey hissettiğinizde, bir kitle hissettiğinizde mutlaka veteriner hekiminize gitmeniz gerekiyor. Meme tümörü ilk metastaz yaptığı yer akciğerlerdir. O yüzden mutlaka akciğer grafisini operasyondan önce çekilmesi gerekiyor. İnsanlardan farklı olarak kedilerde çok fazla meme dokusu var. Bakın burada görelim, 8 tane memesi var. Dolayısıyla buradaki meme dokusu altlı üstlü birbiriyle bağlantılı. Sadece bu meme lobunun alınması yeterli değil. Buradaki tüm meme loblarının, yani koltuk altına kadar tüm meme loblarının alınması gerekiyor. Ben genelde total mastektomi çok ağrılı olduğu için ve çok gerginlik yarattığı için parsiyel mastektomi öneriyorum. Ama bazı hekimlerimiz total mastektomi de önerebilirler. O birazcık kedinin durumuna göre değişebilir. Şimdi şekerin bir röntgenine bakalım. Bir de kan değerlerini inceleyelim. Sonra da operasyon sonrası görüntüleri paylaşırız. Değil mi şeker? Minnoşum. Kedilerde meme tümöründe birinci öncelik metastaz yapıp yapmadığını mutlaka tespit etmek gerekiyor. Eğer kedi oldukça yaşlı ve şüpheleniyorsanız, zayıfsa mutlaka tomografiye yöneltin. Diğer bir yöntem ise röntgen, mutlaka röntgeni, akciğer grafisine bakılması gerekiyor. Burada da şekerin akciğer grafisinde hiç şüpheli bir durum yok. Bir de aynı zamanda ultrasonuna da baktık. Ultrasonda da herhangi bir tümörel bir şey görmedik. Bir de mutlaka kan tahlili yapıyoruz. Kan tahlilinde nelere bakıyoruz? Hemograma bakıyoruz. Yaklaşalım. Hemogramda her şey çok iyi çıktı. Özellikle eritrosit sayısı, lökositleri, her şey normal görünüyor. Bir de aynı zamanda mutlaka biyokimyasal parametrelerine, glikozuna, karaciğerine, böbreğine mutlaka bakmamız gerekiyor. Bunlar da eğer normalse operasyona hazırdır. Bir sonraki videoda da operasyon sonrası görüntülerini paylaşacağım. Operasyonu çok iyi geçti şekerin. Biliyorsunuz meme tümörü vardı. Şimdi tam bir hafta oldu. Dikişlerimizi aldık. Bakın yara hattı oldukça büyük olmasına rağmen hiçbir sorun çıkmadı. Hafif şurada bir kabuk olabilir. O çok normal. Herhangi bir sorun yok. Direnlerimizi de çıkarttık.
Bundan sonraki süreç ne olacak? Belli bir aydan sonra, 1-2 ay sonra hayvanın durumuna göre diğer meme loblarının da alınması gerekiyor. Çünkü genelde buradaki meme dizisinde çıkan meme tümörü daha sonra da burada da çıkacağı için doğru bir etik olarak yapılması gereken meme tümörünün sıçramaması için total mastektomi önerilir. Değil mi aşkım? Geçmiş olsun canım.